Merhaba, merhaba. Bugün B12 dosyası önünüze getirdim. B12, beyin sütü diyenler var. Vücudun orkestra şefi diyenler var. Fabrika genel müdürü diyenler var. B12 çok önemli. B12 eksikliği de dolayısıyla beraberinde birçok sorunu getirdiği için çok önemli. Bugün bunu konuşacağız. B12 kobalamin. Süt, süt ürünlerinde, et, balık, tavuk, yani protein ağırlıklı besinlerde var. Dolayısıyla ekonomik koşulların bozulması, pahalılık gibi sorunlar da beraberinde B12 yetmezliğini getiriyor. Sadece beslenme sorunları mı? Hayır. Vejeteryan, vegan dostlarımız çok ciddi B12 vitamin eksikliği sorunları yaşayabiliyor. Mide ameliyatı geçirenler yaşıyor. Mide hastalığı yaşayanlar mutlaka B12 yetmezliği sorunuyla karşı karşıya kalıyor. Ve uzun süreli mide ilacı kullananlar, yani asit baskılayıcı, proton pompa inhibitörü dediğimiz o grup ilaçları kullananlar uzun süre tedaviler sonunda B12 yetmezliğiyle karşı karşıya kalabiliyor. Bir de yaş ilerledikçe, özellikle 50'li yaşlardan sonra bedenimizin yaşlanmasıyla, yaşalmasıyla birlikte midemizin de performansının gerilemesi mideden emilme sorunları yaratıyor ve B12 yetmezliği yaşayabiliyoruz. B12 eksikliğinde halsizlik, yorgunluk, konsantrasyon güçlüğü, hafıza kaybı, toparlayamama, aklımızı, beynimizi, konsantrasyonumuzu toparlayamama, ruh halinin inişli çıkışlı olması, mutsuzluk, depresyon, anksiyete, kramplar gibi çok geniş sorunlar yaşayabiliriz. B12 yetmezliği tanısı koymak çok kolay. Basit, ucuz bir kan tahliliyle konulabilir. Sorun yalnız şurada. Laboratuvar değerlerinde 200 ile 500 arası normal gibi görebilirsiniz. Ama sevgili dostlar, değerli arkadaşlarım, takipçilerim, en az 700 miligram bölü desilitre, yani 700'ün altında olmamalı. B12 seviyeniz 700'ün altına düştüğünde beraberinde birçok sorunla karşılaşabiliyoruz. Olmazsa olmaz.
B12'yi eğer eksikliği varsa ağızdan çiğneme tabletleri ya da yutabileceğimiz ilaçlarla, haplarla alabiliyoruz. Fakat belli seviyelerin altındaysa, örneğin 200'ün altındaysa mutlaka enjectable yani iğne ile almalıyız. Kabadan ya da damardan mutlaka yerine koymalıyız. B12 eksikliği kansızlığa neden oluyor. B12 eksikliği kan hücrelerinin, özellikle kırmızı hücrelerin o içindeki çekirdeğin şekillenmesinde arızalar beraberinde getiriyor ve DNA yapısında hasar yapabiliyor. Özellikle çocuklarda, büyüme çağındaki çocuklarda B12 vitamin eksikliği son derece önemli bir konu. Anne babaların da bunu yakından takip etmesi gerekiyor. Öğrenme güçlükleri, konsantrasyon güçlükleri yakaladığınızda, düşündüğünüzde mutlaka çocuk hastalıkları uzmanı, iç hastalıkları uzmanının o B12 seviyesini 700'lere çıkarması gerekiyor. Sağlıklı günlerde buluşalım. Sağlıklı günlerde birlikte olalım. Sorularınızı, önerilerinizi, katkılarınızı bekliyorum. Burada işlenmesini istediğiniz konular varsa lütfen yazın. Buraya kadar gelenlere teşekkürler. Abone olduğunuz için size minnettarım. Hadi kalın sağlıcakla.